Günaydın. Hepinize Kilis'ten kucak dolusu sevgiler, selamlar arkadaşlar. Nasılsınız? İyisinizdir umarım. YouTube'a uzun bir ara verdim. Yani uzun videolara uzun bir ara vermiştim. Editlenmeyi bekleyen birkaç videom var. Onları editleyip yüklemeyi düşünüyorum. Ama düşünüyorum, icraate geçiremiyorum. Şimdi bugünkü konumuz büyük şehirden küçük şehire, ailenin yanına taşınmak. Artıları, eksileri var mı? Varsa neler? Artılarının olduğu çok çok aşikar zaten de. Bugün sizinle artılarını, eksilerini konuşacağız. Şöyle ki ben 11 yıl Antalya'da yaşadım. Oradan sonra artık ikinci çocuktan dolayı ve yerimin istem dışı değişmesinden dolayı birazcık sıkıntı yaşadım. Sonra işte sonrasında dedik ki artık memlekete mi gitsek dedik. Çünkü iki çocuk var, artık büyük şehrin kalabalıklığı, memlekete olan uzaklığı derken iyisi mi biz tayin isteyelim gidelim dedik ve tayin istedik. Şu an bir yıl olacak ailemin yanında memleketimdeyim. Artıları çok fazla, inanılmaz bir konfor alanım açıldı. Yani kendime diyorum ki Antalya'da yaşarken gün 24 saat değilmiş, gün 20 saatmiş. Buraya gelince günün 24 saat olduğunu anladım. Birazcık soğuktan gözüm bile yaşarıyor olsa da yine de bu konfor alanını çok sevdim. Artıları ailen yanında, küçük şehir, ucuz şehir. Evet, burada yaşayanlara göre, geçmişe göre kıyaslarsak yine pahalı olmuş geliyor herkese. Ama dışarıdan gelen birisi için gerçekten inanılmaz derecede ucuz bir şehir. Yani ev kiraları olsun, ulaşım sıkıntısı yok, hiçbir şey yok. Yani altı üstü ne diyeyim, taş çatlasın böyle mıymıntı bir şekilde geçsen bir saatte bitebilecek bir şehir. Ev kiraları deseniz evet 20-30 bin liraya da ev var ama bu büyük şehirlerde normal 2+1'lerde oturabileceğim fiyata burada Türk hamamlı, işte 4+1'li giyinme odalı, ebeveyn banyolu, ultra lüks evlerde 30 bin lirayı belki görmedim daha ben hiç ilanlarda ama diyelim ki 30 bin lira ama lüks, yani ultra lüks.
Onun haricinde çocuklarla ilgili aklım hiç arkada kalmıyor. Antalya'da da Sultan teyzemiz sağ olsun, bakıcımız Çınar'ı büyüttü. Sonra Ömer'e de birkaç ay baktı. O da çok çok iyiydi. Allah razı olsun. Allah hepimizin yolunu iyi insanlarla karşılaştırsın. Bence büyük şehirde yaşamaktan <clears throat> zor bir şey varsa büyük şehirde kötü insanlarla karşılaşmak. Ki ben kötü insanlarla karşılaşmadım çok şükür. O yüzden de ayrılırken çok üzüldüm, ağladım, zırladım. Hala da çok özlüyorum ama dediğim gibi Antalya'ya tekrar taşınır mıyım bilemiyorum. Zaman neyi gösterir. Ama şu an için buradaki konfor alanına çok alıştım. Bir kere ailem yanımda. Çocuklarım gözüm arkada kalmadan bırakabiliyorum. İşim olduğunda babamı arıyorum. Baba okuldan alır mısın? Kardeşimi arıyorum. Okuldan alır mısın? Ya da işte dışarı çıkacak olunca anneme bırakıyorum Ömer'i ya da temizlik yapacak olunca anneme bırakıyorum çocukları derken böyle inanılmaz bir konfor alanı açıldı bana. Çocuklar açısından da aynı. <clears throat> Mesela Çınar diyor ki anne buraya geldik, ayakkabım çabuk eskimeye başladı. Bu ne demek? Çocuk çocukluğunu yaşıyor demek. Sokakta oynayabiliyor. Gözümüz arkada kalmıyor. Tabii ki de kontrol altında tutmak şartıyla işte sokak arkadaşlığı, işte topunu oynuyor, tasosunu oynuyor, kartını oynuyor. Kendine bir alan, bir arkadaş çevresi belirliyor. Yani bunlar çok güzel şeyler. Evet, büyük şehirde yaşamanın avantajları da çok fazla ama Antalya ile ilgili bir video çektiğimde de söylemiştim. Eğer ki sadece çalışıp para kazanmak için büyük şehirde yaşamıyorsanız evet büyük şehirde yaşamak güzel. Ama paranız var, gezebilecek imkanınız var, zamanınız var, ne bileyim işte var da var. O zaman büyük şehir evet gerçekten çok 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 avantajlı. Ama dediğim gibi bir süre yaşadıktan sonra da o yoğunluk, o karmaşa insanı yoruyor. Yani diyorsun ki ben bu karmaşaya mı uyanayım her sabah ya da bu karmaşanın yorgunluğuyla mı uyuyayım her sabah diyorsun. Ve günü bitiriyorsun. Yani büyük şehirden küçük şehire tayin isteyecekler. Hiç gözünüz korkmasın. Başta birazcık bocalayabilirsiniz ama sonrasında o konfor alanına, o konfora, o rahatlığa, o ucuzluğa alıştıktan sonra zaten Kilis'e gelen çoğu memur da tekrar tayin isteyip gitmiyorlarmış. Ona alıştıktan sonra diyorsunuz ki lan ben nasıl yaşamışım o kadar karmaşanın içinde. Tabii ki artıları eksileri olacaktır her gittiğimiz yerin. Ama kısacası benim için artıları çok çok fazla. Önemli olan ailemdi. Ailemin yanına taşınmamdı.
Onu da Allah hayırlı bir zamanda nasip etti diye umuyorum. Kilis ile ilgili sorularınız olursa da aşağı yazarsınız. Onunla ilgili de ayrıca bir video çekmeyi düşünüyorum. Bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet.